Yemek söylemiş mi benim bal kabağım?
Yavuz, ben lafı uzatmadan bir şey söyleyeceğim.
Ha uzatma ya, Allah aşkına artık uzatma ya. De ki gün alalım düğün için, hemen gideyim koşarak alayım düğünü.
Ben yapamayacağım.
Ne yapamayacağım?
Ben seninle evlenemem.
Niye?
Evlenemem işte, olmaz yani. Ya seni sevmediğimden değil ama... Hani belki bir yerlerde bizi daha çok seven ya da sevecek olan birileri vardır belki. Özür dilerim Yavuz.
Leyla.
Mecnun.
Bir daha da bakayım.
Mecnun.
Allah'ım inanamıyorum ya. Senin sesin mi şu an? Gerçekten senin sesin. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim ya. Ne kadar büyük acılar çektim sana anlatamam. Hidayetten senin sesin geliyordu ya. Kafayı yedim sandım. Senden gelen sesi böyle hatırlamak bile istemiyorum ya. O kadar korkunçtu. Ama neyse Allah'tan çözdük. Önemli bir şey değilmiş. Kulağıma kayağın kaçmış da doktor çıkardı onu hemen on liraya. Hallettik yani.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ee, bayağıdır senin hediyeni arıyordum da en sonunda buldum hediyeni. Böyle elimde dolaşıyorum. Sana hediyeni vermek için şey yaptım da. Nice yıllara.
Ben senden hediye beklemedim ki. Ben sadece yanımda olmanı istedim. O gece herkes yanımdaydı. Ben sen de yanımda ol istedim. Ama başka biriymişim gibi bütün gece uzakta başka yerlerde durdun.
Ama işte hediyeni şey yapmak için.
Ha, hediyem şey yapmak için. Anladım. Beni Hidayet'ten kıskandığın için gidip plak mı aldın? Ha?
Ha plak değil ama o.
Ha.
Taş plak. İlk taş plak.
Taş plak. Aptalsın sen. Gerçekten aptalsın sen Mecnun. Sen... Sen beni istemiyorsun ki. Sen, sen sadece beni elde etmek istiyorsun. Bütün çaban bu. Başkalarıyla yarışa girmek. Sen bunu seviyorsun. Senin derdin benim yanımda olmak değil.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. La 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 la. Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. La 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 la.
Yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Ra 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 ra.